Herkese merhaba, YouTube Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün kabak sevenler için enfes bir tarif paylaştım. Yapımı da son derece kolay. Sadece beş dakikanın içerisinde bu tarifi hazırlayacaksınız ve de lezzeti dillere destan olacak. Eminim kabak evde olduğu sürece bu tarifi her zaman yapmak isteyeceksiniz. Tarifime ve lezzetine çok güveniyorum. Her zaman olduğu gibi bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için iki tane kabak kullandım ve kabakların kabuklarını tamamen soydum. Ama e, kabuklarını lütfen atmayın çünkü biraz sonra izleyeceğiniz nefis bir tarif paylaştım. O şekilde sizler de kabakların kabuklarını değerlendirebilirsiniz. Fresh bir yemek tarifi paylaştım. Biraz sonra izleyeceksiniz. Ve kabakları bu şekilde küçük küçük doğramak en önemli püf noktalarından bir tanesidir. İki tane kabağı görmüş olduğunuz gibi küçük küçük doğradım ve biraz da maydanoz doğrayacağım. Bu tarife maydanoz çok güzel yakışıyor. Yine bu maydanozları da küçük küçük doğruyorum. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Kabakların kabuklarını doğradım. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama öncesinde yumurtaları hazırlamam gerekiyor. üç tane yumurta kullandım. En önemlisi yumurtaları çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Tavaya bir miktar, bol miktarda hatta e, ayçiçek yağı ilavesi yaptım. İyice kızdırdıktan sonra yumurtalarını ilave ediyorum ama yumurtaları tekrardan çırpıyorum. Dediğim gibi yumurtaları çok iyi çırpmak en önemli püf noktalarından yine bir tanesidir. Şu anda yüksek ateşte ve görmüş olduğunuz gibi yumurtalar hemen pişti. Ardından da küçük küçük doğramış olduğum kabakları ilave edeceğim. Burada hiçbir şekilde videoyu kesmedim. Peş peşe bu işlemleri yapacağız. Yumurtalar birazcık piştikten sonra hemen kabakları ilave ettim ve tahta kaşık yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Kabakları ilave ettikten sonra sürekli karıştırmaya devam edeceğim. Ortalama bir veya iki dakika boyunca ocakta kalacak. Ardından da servis için tarifimiz hazır olacak. İşte yapımı bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak kabakları ilave ettikten sonra iki dakika geçti ve sürekli karıştırıyorum. Ardından da baharatlarını ve son olarak da maydanozunu ilave ettikten sonra artık servis için hazırdır.
Artık yemeğimiz hazır. Gerçekten de yapımı son derece kolay. Hemen tekrardan anlatmak istiyorum. E, yağ iyice kızdıktan sonra yumurtalısını ilave ettim ama yumurtayı önden çırpmak çok çok önemlidir. Tavayı da iyi ısıtmak tabii ki de önemli. Ardından da yumurtaları ocağa aldıktan sonra hemen yumurtalar pişti ve hiç vakit kaybetmeden kabakları ilave ettim ve karıştırarak iki üç dakika boyunca pişirdim. Baharatlarını ilave ettim. Son olarak da ocağın altını kapattıktan sonra da maydanozunu ilave edip artık servis için tarifimiz hazırdır. Servisini biraz sonra yapacağım ama öncelikle kabakların kabuklarını nasıl değerlendirdiğimi hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Minik bir tavaya bir miktar zeytinyağı aldım ve küçük küçük doğramış olduğum kabakları ilave ettim. Dediğim gibi fresh bir yemek oluyor. E, nefis bir yemek tarifi. Herkese tavsiye ediyorum. Hemen şimdi e, bol limonlu yapacağım bu yemeği. E, ben burada bir tane limon gözüküyor ama limonlar ufak olduğu için bir limon kullandım. Yarım limon yeterli olacaktır. Bir buçuk veya iki yemek kaşığına yakında pirinç kullanacağım. Pirinçleri e, tamamen beyaz suyu gidene kadar musluğun altında yıkayacağım. Zeytinyağında kabakların kabuklarını güzelce kavurduktan sonra hemen pirinçleri ilave ediyorum. Pirinçleri ilave ettikten sonra birazcık kavrulmasını bekledim. Ardından da limonun suyunu sıktım ve az miktarda su ilavesi yapacağım. Yani aynı hizada kabaklarla aynı hizada kaynar su vermeniz yeterli olacaktır. Ardından da hemen tencerenin kapağını kapatıp altını kısarsanız pilav mantığıyla, e, bundan sonrası pilav mantığıyla pişirmeniz yeterli olacaktır. Suyu tamamen çektikten sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Bol ekşili, fresh, hafif bir yemek tarifi oluyor. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten de son derece lezzetli bir yemek tarifi. Evet, biraz dinlendikten sonra artık sunumunu yapmaya başlıyorum. Dinlendikten sonra daha da lezzetli olacaktır. Bol ekşili, nefis bir tabak oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Sizler de kabakların kabuklarını bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bol ekşili nefis bir tarif. Tabii ki de birazcık dinlenmesini bekledim. Şu anda oldukça soğuk. Gerçekten de yemelere doyamıyorum. Bu arada hemen kabaklı yumurtayı da sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Artık sunumumu yapabilirim. beş dakikanın içerisinde hazırladım. İsterseniz kahvaltıda veya akşam işten geldiğiniz zaman hemen bu tarifi şipşak yapabilirsiniz. Son derece lezzetli bir yemek tarifi. Yerken de içinde kabak olduğunu hiç kimse anlamayacak. Lütfen bu tarifimi deneyin. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Çok iddialı olduğum tariflerden bir tanesidir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek